eFootball 2026 14'ünde çıkacak. Analig olacak mı? Edit modu olacak mı? Oyuncu değişimleri, takas makas olacak mı? Dedikodular var ama gençler süper bir like bekliyorum. Bazı bilgiler vereceğim. Bilinenlerden bahsedeyim. Garanti olanlardan. Gençler 13 Ağustos'ta, yani siz bu videoyu izlediğiniz zaman öğlen saat yanlış hatırlamıyorsam 1 gibi büyük bir bakım güncelleme olacak. Yani bakım güncellemesi bu. Öğlen 1 civarı başlayacak ve baya baya uzun sürecek. Bir gün boyunca büyük ihtimalle maça giremeyeceğiz. Ondan sonra bir gün sonra da, yani ayın 14'ünde de artık oyunumuza kavuşmuş olacağız. Burada bakın mesela bakım sonlandıktan sonra bitecek olan içerikler var. Maç biletiniz varsa eFootball Ligi zaten bitiyor. Özel oyuncu listesi gidecek. Ondan sonra buradan okursunuz siz. Ayrıca bazı verilerimizi de taşıyabileceğiz. Şu anda ekranda var. eFootball paranız, eFootball puanınız, GP'leriniz, adaylı sözleşme, bunların hepsini okursunuz zaten siz gençler. Burada sahip olunan oyuncular yazıyor bakın. Sahip olunan oyuncular, yani oyuncularımız sıfırlanmayacak mı acaba sorusu akla geliyor. Burayı durdurup siz kendiniz okuyun lütfen. Sıfırlanacak olan şeyler var. Ligin puanları sıfırlanacak vesaire. Mobilden oynayanlar için, bu arada mobil demişken gençler, yeni aldım. Kendime aldım. <laughs> Bu ne demek siz biliyorsunuz. Mobilden oynayanlar için yaklaşık 3.2 GB mobil cihazınızda boş yer olduğundan emin olun. Güncelleme ile alakalı bildiğimiz şeyler neredeyse bunlardan ibaret. Ha bazı işte kampanya oyuncuları gelecek, şunlar bunlar, onlar zaten her sene var. Biz büyük olaylara gireceğiz. Şimdi de dedikodular kardeşim, dedikodular. Yani rumors. Bakalım neler var, kimler neler söylüyor. Tabi bunların hepsi fake olabilir, bilemiyoruz ama dedikodular olması iyi mi olur kötü mü olur yorumu siz yapın. Diyor ki burada diyor aynı aslında FC oyunlarındaki, yani FIFA'da olduğu gibi bir kimyalama sistemi olacak diyor. Biraz da diyor teknik direktör odaklı diyor. Mesela iki tane oyuncu eğer kendi aralarında güzel bir bağ kurarlarsa diyor boostlanacaklarmış, işte sinerji şeyle boost'u olacak, ayakkabı diyorum. <laughs> Sinerji boost'u olacakmış maçlarda falan. Tabii bu ne kadar etki eder, böyle bir şey var mı yok mu belli değil. Bilmiyorum ama siz neler düşünüyorsunuz yorumlara yazın. Bu bana kolpa gibi geldi biraz. Bir diğer konu da özellikle mobilden oynayanlar için işte lag oldu, delay oldu, gecikme oldu diyenler için Türkiye server'ı açılacak diye bir dedikodu var. Bununla ilgili bak bunlar hepsi dedikodu, hiçbir yerde resmileşmiş bir yazı, Konami tarafından yayınlanmış bir durum yok, haber yok ama Türkiye'de bir server olacağı konuşuluyor. Böylelikle bu server olursa bu ne demek? Siz oyuna girdiğiniz zaman daha az gecikme, laglar falan pek olmayacak anlamına gelir. Tabii ki böyle bir şey güzel olur. Ama Konami böyle bir şeye girişir mi? Şüpheliyim. <laughs> Ben bugün bayağı şüpheliyim bu konularda. O yüzden böyle çok fazla beklentinizi arttırmak istemem. Bak, mobilden oynayacaklar için burada bir görüntü var. Bu mobil görüntüsü.
Grafikler sanki mobilde daha iyileştirilmiş gibi. Tamam mı? Bu arada şey değil. Kolpa bir şey değil yani. Bu zaten kendi yayınladıkları fragman. Ve dikkat ederseniz Messi'nin kolundaki dövmeler falan çok net görünüyor. Bakın Messi'nin dövmeleri, yüzündeki gülümseme vesaire çok çok daha böyle kalitesi sanki artmış gibi mobil için. Bakın bu çok ilginç. Bunu da göstereceğim. Bir de videonun sonunda kendi düşüncelerimi paylaşacağım. Biliyorsunuz çok eski yıllarda toplar dönüyordu. Çok heyecanlıydı onu. Oldların gözü yaşlı. Sonradan işte böyle saçma sapan böyle paket açılımları falan oldu. Şimdi böyle bir görüntü var. Bu gerçek mi değil mi bilmiyoruz. Ben onu söyleyeyim. Bakın Mbappe topa geliyor. Etrafta böyle kartlar var. Topa vuruyor. Ve herhangi bir yere, siz onu ayarlayamıyorsunuz. Herhangi bir yere çarpıyor. Ondan sonra da işte oradan bir animasyonla büyük ihtimalle işte oyuncu geliyor. Paket açılımı animasyonunun değişmesi keyifli olur. Yani ben değişmesini isterim. Yenilik olur. Şimdi bir gelelim zurnanın zırt dediği yere. Etrafta çok fazla dedikodu, gerçek mi değil mi olduğunu bilmediğimiz videolar dönüyor gençler. Analig. Buna tekrar geleceğim ama bakın burada Analig'le alakalı bir video var. Bakın Master League diyor. Tamam mı? Böyle görüntüler yapmışlar. Tabi ne derece, çünkü bu eski PES serilerine de benziyor. eFootball'un ilk hallerine. Bakın burada görünümünüzü seçin diyor. Üste bakın Master League yazıyor. Burada sürüsüne bereket onlarca teknik direktör var. Bilmiyorum tabi, bu bana birazcık bir eski PES, yani PES 20'ler 21'ler gibi andırdı. Siz ne düşünüyorsunuz? Ronaldo, Ronaldinho falan var. Çünkü şu görüntü bakın. Şimdi araya bir şey sokacağım. Bu çok önemli. İlk kaynakla konuştum ben, biliyorsunuz. eFootball'un lansmanına gittiğinizde o görüntüyü buraya varsa koyarım. İzlersiniz şuradan bir yerden. Konami'nin yapımcısıyla, yani oyunun, eFootball'un yapımcısıyla görüştüm gençler. Ve gençler hepinizin merak ettiği o soruyu da sordum. Where is the Master League dedim. Analig nerede dedim. Geçen sene biz bunu yaptık, Analig'i. Ama dedi kalitesiz oldu. İçimize sinmedi. O yüzden dedi yapacaksak en iyisini yapalım dedik ve sonraya bıraktık dedi. Yani ileriki zamanlara attık dedi. Bununla ilgili ne bir tarih verdi, ne yapacağız dedi, ne yapmayacağız dedi. Çok ilginç bir bilgi vereceğim, şaşıracaksınız. Ne dedi biliyor musunuz? Benim dedi Konami'ye girme sebebim dedi analig dedi ya. Ben dedi Analig'i çok seviyorum dedi. Ben de analig dedim o zaman. Evet görüştük. Olacak mı dedim. Bunu ne zaman dedim? 2 sene önceydi herhalde. Analig'in olmasını çok istiyoruz. Yaptım ben de, tamam mı içimden. Ama dedi biz dedi bir şeyler yapmaya çalıştık dedi gençler. Bakın buranın altını çiziyorum. Denedik dedi bir şeyleri. Fakat dedi hoşumuza gitmedi, beğenmedik. Yaparsak dört dörtlük yapmak istiyoruz. Farklı bir şey olsun istiyoruz. Ve onun için de çalışmalarımız devam ediyor demişti. Peki buradaki görüntüye bakacak olursak bu artık Yani eski analig, analigin en son şeyinin aynı animasyonları, aynı görüntüleri. O yüzden bana bu kolpa geliyor. Yani Konami tutup aynı animasyonlarla, aynı grafiklerle, aynı şeylerle bir analig getirmez. Getirecekse bunu sıfırdan yapar, en iyisini yapar. O yüzden sizleri beklentinizi, bakın şunların hepsi vardı zaten. Beklentinizi yüksek tutmak istemem ama gençler bana sorarsanız analigin oyuna gelme ihtimali %5. Bakın 5'likte bir pay bıraktım. %5. Yani beklemiyoruz artık onlardan bir şey. Ha olursa tabii ki süper olur. En çok ben isterim. Niye? Çünkü Tantuni sporumuzu analig yaparız. Takas diyor, takas. Yani oyunun kendisiyle mi yapabileceksiniz? Yoksa bir oyuncu arkadaşınızdan al ben sana işte atıyorum Rummenigge vereyim, sen bana oradan bir şey ver falan gibi mi olacak? Buna da çok ihtimal vermiyorum. Olumsuz konuşuyorum evet ama beklentinizi şey tutun diye, aşağıda tutun diye böyle bir şeye gireceğini sanmıyorum. Şimdi aynı görüntüde dikkat çeken bir diğer konuda gençler şu. Edit. Biliyorsunuz çok yıllar önce, bundan 4 sene önce belki de 5 sene önce Konami demişti ki önce edit modu gelecek, ondan sonra analig gelecek falan falan, hepsi hikaye olmuştu. Edit modu yani oyuna kendimiz forma ekleyebileceğiz, kendimiz arma ekleyebileceğiz vesaire, oyuncu düzenleyebileceğiz. Bunların hiçbiri yok biliyorsunuz e-futbolda, büyük bir eksiklik bizler için, özellikle yamacılar için vesaire. Bu sene yani burada görüntüde var deniyor. İhtimal vermiyorum yine maalesef. Analig olacak mı vesaire vesaire. Şimdi bazı tamamen kolpa olduğunu düşündüğüm görüntüler göstereceğim size gençler. Şimdi bir yerde gördüm. Diyor ki var gelecek diyor mobile. <laughs> Ya inşallah gelir de ben utanırım da. Ya gençler yani hani Ağustos'ta kar yağar da Konami var mar getirmez ya. İmkan yok yani. Ben ihtimal vermiyorum. İnşallah edit yaparlar burayı, bana rezil olurum da ama ihtimal vermiyorum. Beklemeyin öyle şeyler. Eski pesçiler bilirler, böyle yeni çalımlar mı eklendi, oyuncu yüzleri neler var, çok heyecanlanırdık. Şimdi öyle bir heyecanımız yok maalesef, işte o eski yıllardaydı. Şöyle bir görüntü de var, bunu da göstermek istiyorum sizlere. Kolpanın önünde gideni gibi geldi bana. Bilmiyorum ya. Ya keşke olsa tabii de. <laughs> Bu arada FC 26'nın Türkçe spikeri gelecek. Onunla ilgili ayrı video yapacağım. Kim olduğuyla ilgili duyumlarım var vesaire. Yani kısacası şu. En büyük beklentim edit modu bu güncellemede benim analig. Gerisi çok da umurumda değil gençler. Abi ben kendi adıma büyük bir şeyse bu. Ama Konami'nin de bu güncellemede ben böyle bir şey yapacağına inanmıyorum. Açıkçası böyle bir şey yapacak olsalar çok önceden duyururlardı yani, hazırız yapıyoruz falan bir şeyden duyardık. Öyle bir şeye çok ihtimal vermiyorum. Olursa süper olur. İnşallah olur. Tamam mı? Temennim o yönde. Siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Oynanışla alakalı henüz hiçbir bilgi yok. Oynanışla alakalı şunu isterim. Oyunda bir hantallık var. Bu hantallığın giderilmesi için oyuncular biraz daha seri, seri, biraz daha atletik ve çalımları biraz daha bol bir oynanış olsa hoşuma giderdi. Genelde topladığım bilgiler bu şekilde. Kaçırdığım şeyler varsa yorumlara yazın. Ve gençler bakın dedim ya videonun başında, bunu da aldık. Boşa almadık bunu. Bunu da boşa almadık. Anladınız siz onu. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Sevgiyle kalın. Like atın, abone olun. Cansınız. Bay bay.